Sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft bölüm 4 oynayacağız. Niye 4? Çünkü 3 yazmayı unutmuşum. O Minecraft 4 dedim, 3 aslında. Yani yanlışlıkla yazmışım. Çok tatlı. Evet, Minecraft bölüm 4'ümüze geçelim. Ya 5 de olabilir de ben 4 niye yazmışım? 3 mü 4 mü? Pardon, 4 niye yazmışım bilmiyorum. 2 4 olmuş. O yüzden bir hata var. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu like atmayı unutmayın.
Abi like atsak ne olur?
Moral veriyor. Bilmiyorum. Tipim çok güzel değil mi? Noel babayım. YouTube'a geri dönüyorum arkadaşlar. YouTube'a geri dönüyorum arkadaşlar. YouTube şeyimize devam. Kumda bir ev yapmıştık arkadaşlar. Benim tek yediğim yemek balık. Evet, başka hiçbir yemek yiyemem. Çünkü hiçbir şey yok. Bir de zehirli et. O da zombiler olsunlar. Sağ olsunlar. Zehirleniyorum neredeyse. Açılır mısın? Hadi hadi hadi. Arazi oluştu. Başladık. En son kaktüsleri kırmıştım arkadaşlar.
Bizim ev burası.
Yani ağacı karıştırdım. Evde ne anladım.
Bura bizim.
Şimdi ben ne yapacaktım yani? Ağaç mı? İlk defa görüyorum. Burada. Görmemiştim.
Sen gittin ya.
Ben.
Hem bizim ev orada.
Arkadaşlar kıralım yani. Kar olur. Ha doğru ya. Biz diktiydik ya. Yani ağaçlık alandan geliyoruz. Buraya ben dikmiştim. Büyümüş biz. Helal. Arkadaşlar balık tuttuğumuz yer.
Balık tutalım abi.
Balığımız var yeterince. Var mı bilmiyorum ama. Bakak biz. Bakak değil mi? Bakak.
Baba.
Arkadaşlar bir bak. Çıkar mısın?
Şura şey.
Balığımız kalsın. Yemekleri ben buraya koymuyorum. Çiğmiş. Hepsi çiğ. Tüy çakmak taşı tüyümüz yok. Tavuk yok mu buralarda?
Tamam. Piş piş piş. Hemen diyorum. Crafting table'a gir. Yap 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 yap. Yap. Yapan çabuk yapak. Başka ne yapalım? Pancar bulamayacağımız için arkadaşlar. Şunu mu yapsak?
Düşüyor mu?
Sopa yapmayı. Kılıç yap.
Bir de kılıç olmalı.
Kazma yap. Şu beyler. Şimdi beyler arkadaşlar diyecektim. Ya alışmışım beyler demeye. Sopaları falan bırak. Arkadaşlar yanımızda bir tane evet arkadaşlar. Şöyle bir yere gitmek istiyorum. Bunlar bir şey dursun. Yanımız.
Abi şeyleri kırdın mı?
Allah abi yanlış. Arkadaşlar böyle neydir? Şöyle sopa avlamayı.
Orada şey patlamış galiba.
Yok. Arkadaşlar şöyle bir madenimize geri inmek istiyorum da. Şu neymiş? Ev tek şey üzerinde duruyor. Muhteşem bir şey. Düşersek.
Yırtıcı mod da alsana abi.
Hayır. Abi yanımıza en büyük şey almıyorduk. En büyük diyorum.
Abi yırtıcı moda girsin.
Hayır. Arkadaşlar şey meşale yap.
Biz şunu
Meşale 10 tane var. Şundan al. Meşale bir tane.
müşahede yapalım mı abi?
İki tane yapalım, 8 tane. Şöyle bir girsin. Ağaca kaçış. Şuraya bir de merdiven dikeceğim arkadaşlar. Bir de bir dakika. Şunları kıracağım. Elma düşer inşallah.
Düşmüyor.
Düşecek. O elma düşecek.
Elma ağacı mı bu?
Hayır. Arkadaşlar bunlar niye gitmiş? Bunlar düşen. Hayat kurtulmak. Anlaman gitme ek. Of, çık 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 çık. Bitmeyen merdiven çık.
Şuna merak ettim gideceğim.
At balta yapalım.
Var ya şurada.
Var baltamız.
Ne lan Allah. Dur blok al.
Kaleye toplamış.
Blok yok. Şuradan blok al, blok al. 6 blok var. Kaçtık. Abi endirme. Canım benim endirme. Ama böyle çöktü çöktü çöktü. Niye çöktün ya? Ne güzel demir vardı orada. Acıktık bu arada. Benim amacıma ulaşamadan gittim. Ulaşacağım ama. Bunlar niye çöktü ya? Bir şey yok. Yürü yürü. Pil bitiyor. Arkadaşlar pilim şarj bitiyor. Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak. Evet. Videoyu da burada bitirelim. Yanlış yaptık.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum.